Bu video yayınlandıktan sonra bir çevik kuvvet, bak geçtim sıradan bir polis memuru şafak baskınıyla beni evimden alır karakola götürürse bu oyunun yapımcılarını, bu rektörlük binasını, bahçedeki bütün temizlik görevlilerine kadar hepsinin ismini veririm he. Ben gözaltına alınırsam hepiniz de gideceksiniz. Ben yandıysam hepiniz yanacaksınız.
Fren yapacağız öyle, kusura bakmayın.
Yaptığımız iş bugün çok sıkıntılı. AK Partili eleştirsen AK Partili küfreder, C H P'li eleştirsen C H P'li küfreder. Hepsini birden eleştireceğimiz için milyonlarca partili toplanacak, bana küfredecekler. Siyasetçi gibi giyinelim dedik. Gömlek falan giydik. Tony Montana'ya benzedik. Onun da böyle oturuşu vardı ya. Gerçi ben oturunca Stephen Hawking'e benzedi ama. Dışarıda video çekme fikri ne kadar doğruydu bilmiyorum ama içeriye alınacağız. Gerçi mapustayken böyle bir şeye ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. Temiz don, atlet falan bir şeyler getirirsiniz herhalde kıymetli takipçilerim. Bugün özgürlüğümün son günü. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Ünal. Bugün siyasi parti kurup belediye seçimlerini kazanıp iktidara yürüyeceğiz. O zaman hadi bakalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ülkemizde demokrasi var. Demokrasinin gereği olarak da seçimler var. Genel seçimler ve yerel seçimler. Genel seçimler sizin cumhurbaşkanınızı, parlamentonuzu, meclisinizi belirlerken yerel seçimler sizin evinizin önündeki çöpü toplayan belediyeyi, muhtarınızı, ananızı, atanızı bir şeyleri belirler. Bugün de biz yerelden başlayıp genele doğru bir iktidar yolculuğunda siyasi bir parti kuracağız sıfırdan. Önce yerel seçimlere katılacağız. Sonrası iki bin yirmi sekizde kim öle kim kala kardeş. Yarınımızın garantisi var mı? Yok. O yüzden sıfırdan bir parti kuracağız. Bugün belediye seçimlerine katılacağız. Siz aynı zamanda bilgisayar ekranından da bakacaksınız. Sıfırdan bir parti kuracağız ama isminde ben ideoloji olmasın istiyorum. Çünkü sosyalizm, milliyetçilik, muhafazakarlık, cumhuriyetçilik falan gibi bir şeyler olmasın. Biraz daha projeye yönük, biraz daha vatandaşlarımızın mağduriyetini giderecek yönelik bir parti olsun istiyoruz. İsmini de ona göre koyacağız. Hazırsanız hemen bilgisayar kaydını başlatalım. Yeni oyun dedik. Liderimizi seçiyoruz. Kendi ismimizi oluşturalım canım, şey olmaz. Fatih Ünal. Bu nasıl bir cins oğlum? Aa, gerçek liderler de var. Burada bile vergi. <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu var. Devlet. Bu oyun güncellenmediği için hala eski liderleri gösteriyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kem... Aa. Üst kıyafet. Tamamdır. Makul. Kaydet. Parti seçelim. Partimizin ismi ne olsun? Partimizin ismi Yakın Türkiye Partisi.
Ne alaka lan?
Logomuz nasıl olsun? Logomuz işleyen demir parıldar mantığında çark olsun bizimkinde.
Ya hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün diyorsun?
Kırmızı beyaz olsun Türkiye'nin renkleri. Partimizin ismi Yakın Türkiye Partisi.
O nasıl öyle oğlum? Türkiye'li der gibi. <laughs> Ben liberal değilim. Ülkeyi yönetmeye hazırım, evet.
Ülkenin umutları sana kaldıysa <laughs> ülke yarrağı yemiş o zaman.
Parti önceliklerimiz ne? Bizim birinci önceliğimiz ekonomik kalkınma. İkinci önceliğimiz askeriye, savunma önemli. Üçüncü önceliğimiz de globale hitap etmek. Ne olsun? Tamam. Sonraki. Dış politikada kendine yakın ülkeleri belirle. Kanka güçlü olmasan hiç çekeceğim değilsin ama.
Kes lan FETÖ'cü!
Çin'i koydum buraya da. İki büyük ekonomi. Üçüncüsüne de kardeş Azerbaycan'ımızı da eksik bırakmayalım, koyalım. İttifak belirle, kabul et. Ha, burası bizim dost partilerimiz mi? İttifakımız. İttifak. Adamlar iktidar. Ne yapayım yani şimdi?
Sen de yargılanacaksın.
Ya da ittifaksız yolumuza devam edelim. Şimdi ne olur ne olmaz arkamızdan küfür ederler yarın öbür gün. Hiçbir ittifaka üye değiliz. Tek başımıza seçimlere giriyoruz. Tek başımıza mücadele edeceğiz. Hızlıca susturman gerek. Tamam, susturalım. Kim itiraz ediyor? Şurada bir muhalif. Şurada bir muhalif. Bunları içeri atamıyoruz mu ya? İlla balyozla vurmamız mı lazım?
Ayıp. Ayıp. Yok yok.
Eleştiriyor. Kanka bu demokrasi değil oğlum. Bu faşizm bu. En son bunu küt bıyıklı Alman bir arkadaş vardı. Şimdi sıkıntı, YouTube'u yayınlattırmayacaklar teliften dolayı. Alman bir arkadaş vardı. En son o bunları yapıyordu böyle. Aa, parti genel merkezimiz var bizim. Çok güzel. Üç katlı. Sıfır bütçeyle parti kurduk şu an. Ben miyim? Tamam. Seçime altmış gün var. Gerçekte o kadar süre yok. Zaten erteleye erteleye oynayacağız. Ağırlığımız nedir bizim? Ankara'dayız. Biz buraya parti binası yaparak bütçe arttırıyorduk aynen. Buralardan bütçe geliyor arkadaşlar. İkinci ağırlığımız bizim İstanbul. İstanbul'a bir il merkezi inşa edelim. Şehri gör desek bakalım. İstanbul ve Ankara'da iki büyük şehirde biz şimdiden parti programımızı yaptık. T V'ye katılayım ya. İnsanlar beni televizyonda tanısınlar. Bir dakika lan, ekonomi, gemi, araba, yetişemiyorum yetişemiyorum. Para, para, para. Lan ne para gözü insanlarsınız. Para mı istiyorsunuz? Seçimi kazanalım, ben sizi göreceğim zaten. Geminiz mi battı kanka? Siz niye sürekli bundan araba istiyorsunuz? Tamam. Uçak. Para. Lan ne para gözü insanlarsınız. Başka fikriniz neyin yok mu? Dur yetişemiyorum. Hangisine yetişeyim?
Kız spiral mipiral bir şey taktı, kurban olayım.
Abi bu nasıl ülke?
Herkes bir şey istiyor.
Araba. Tamam. Uçak. Devirdik mi biz bunları şimdi? Ne oldu? yüzde yirmi sekiz başarı. Bizim ana amacımız ne arkadaşlar? Bizim ana amacımız belediyelere kazanmak. Bütçe çıkartmak. elli dokuz gün kaldı. Haritada yeni yerlere gidelim. İl başkanlıkları yapalım. Bütçe olmadan hiçbir şey olmaz arkadaşlar.
Öncelikle bizim kesinlikle bir ödeneğe ihtiyacımız var. İttifak yapmadığımız için para da alamıyoruz. İzmir. Diğer büyük şehrimiz il merkezi yap. Evet. Param mı yokmuş benim? Arkadaşlar bağışınızı bekliyorum. Dilenci ya da dolandırıcı değilim. Siyasi partime buradan bütçe ayırıyorum. Herkes bir lira koyarsa.
Alın bir lira be abi.
Bir ulusal miting mi yaptırsam, ne yapsam? Miting yaptırayım ulusal bir. Bakayım. Genel ağırlığımız bizim nedir ne değildir? Biraz böyle tek tek giderek biz bir yere varamayız. on bir bütçemiz mi var? Çok düşük. Biraz mecbur gün ertelettireceğiz. Günleri erteleyeceğiz arkadaşlar. İlerleteceğim. Ondan sonra tekrar konuşuruz. Sıradaki güne geç. Elazığ ilindeki iş adamları partinize dört bütçe bağışta. Lan şerefsiz, iktidara gelmeden daha bana rüşvet mi teklif ediyorsun? Nasıl kabul edeyim? Herkes izliyor burada. İnsan okulun arkasında falan gizlice verir. Reddet. Her bağışı kabul edersek bizim oho yarın öbür gün bize şey diye gelirler. Ya başkanım şuradan benim ihaleyi görmeden gel başkanım falan derler. Bizim partimiz kesinlikle rüşvetlere, rüşvetçiliklere, yolsuzluklara, çalmaya çırpmaya kesinlikle karşı olan bir parti. Herkesin böyle bilmesini istiyorum ben. Milletimizin boğazından haram lokma geçirtmem ben.
Siktirsin amına koyayım.
Ankara şehrine, Ankara mitingine çıkacağız arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük ikinci şehrine. Başkentte bir parti otobüsüyle. O nasıl oluyormuş ya? Aa, otobüsümüze bak. İki katlı. Ben mi kullanıyorum? Başka bir isteğiniz var mı hocam? Peki. Tamam, buradan hızlanıyor. Otobüs durmuyor. Tamam, ben bunları sollayıp kendime kitle mi yapacağım? Tamam. Arasından geçer miyim? Geçtim. Aradan viraj. Oo süper süper. Tokyo Drift gibi oldu. Aradan geçer miyim? Geçtim. Tamam. Tamam. Oo süper süper süper. Kendimize miting öncesi kitle topluyormuşuz burada. Ben bunu anladım. Kim bu? AK Parti. Duraksadık. Aha, AK Parti arabası. Ne yapacağız? Evet'e mi basacağız? Tamam. Evet. altı, beş, dört, üç. Kaybetmemiz gayet makul. Yolu adamlar yaptı oğlum. Bir şehre girmek bu kadar zor olmamalı ya. Ankara nerede kaldı hadi. Her siyasi partinin kendi ideolojisi var. Kısa, orta, uzun vadede çalışmalar yaptı. Bizim partimizin de sırayla söylemek gerekirse bazı planları var. Kısa vadede mesela ilçe belediyelerini almak, sonra diğer belediyeler almak, sonra büyükşehir belediyelerini almak, sonra genel seçimlerde iktidar almak, sonra cumhurbaşkanlığı, sonra seksen iki Kerkük, seksen üç Musul, seksen dört Süleymaniye, seksen beş Rakka, Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Orta Avrupa, kıta Avrupası, Afrika, tüm dünyayı istiyorum.
Siktirsin amına koyayım.
Tabii yani ben bir iktidara gelsem kasa ağzına kadar parayla dolar. Güzel paralar gelirler, kazanırız da halk vergi vermekten açlıktan ölür. <laughs> Öyle de bir problem var. Çok fazla vergi alırım ben. O yüzden siyaset bana göre bir şey değil diyorum.
Şimdi ben size şöyle bir özet geçeceğim. Türkiye genelinde biz ikinci parti konumundayız. Yani seçime üç gün kaldı ve bizim oy oranımız on altı nokta yetmiş dokuz. Birinci zaten AK Parti. Burada üç gün kala çok güzel sükseli bir miting yapacağım. Oy oranını düşüreceğim. Başka türlü yapacak bir şey yok. Cami, dünya, uçak. Cami, dünya, uçak, cami, dünya, uçak, cami, dünya, uçak, cami, dünya, uçak, cami, e, dünya, uçak. Ben niye bunları çözüyorsam zaten dünya kadar param var. Bastırayım parasını, ipuçlarından devam edelim değil mi ya? Boşuna mı kazandık bu kadar parayı? Abi devam et, seçime iki gün kaldı. Teşekkür ederim. Cami yapacağız, köprü yapacağız kardeşlerim, yol yapacağız kardeşlerim. Anket yapalım bakalım etkisi nedir? yüzde yirmi dördü otuz yedi. Her şeyi yaptık arkadaşlar Sivas için, hala bir şeyler düzelmedi. Demek ki sorun bende değil. Havalimanı <laughs> dedik, yol dedik, köprü dedik, cami dedik. Adamlar gene gitti AK Parti'ye oy verdiler. Yani yıkamıyoruz, yıkamıyoruz.
Dedem Abdülhamit kurban oldum, kalk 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 bak İstanbul'a, yedirmedik reisi, yedirmedik torununu sana.
Güzel bir büyük İstanbul mitingiyle burayı bir taçlandıralım. İstanbul'da biz hiçbir şeyiz. İstanbul'da biz hiçbir şey yapmamışız. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. İstanbul'a abanacağız. İstanbul'dan ne koparırsak kar. İstanbul'u alalım bari ya. İstanbul'u alalım. Hiçbir şey alamadık. İstanbul'u alalım. Son mitingimiz. Hadi bakalım. Ana muhalefetin başındaki zat ne diyor?
Aday burada Cemil Tugay. Onu da
Onlar konuşur. Yakın Türkiye Partisi yapar. Yakın Türkiye Partisi'nin anlamını da kimse sormadı arkadaşlar. Ben size şöyle izah edeyim. Türkiye'nin daha yakın bir gelecekte e, aydınlık bir yarın.
Silkmeye kalksalar başaramazlar.
Şimdi seçim sonuçları açıklandı arkadaşlar. E, Türkiye'nin geneline baktığımız zaman biz birinci parti olamadık maalesef. Çünkü çok kıl payı diyeceğimiz sıfır virgül seksen ikilik bir oy oranıyla AK Parti gene birinci oldu. Kurtulamadık ama çok önemli değişikliklerin olduğunu görüyoruz burada. İstanbul'u kazandık. İstanbul Belediyesi bize geçti. Ee, Ankara'yı kazandık. İzmir'i hayret, asırlar sonra C H P'den çıkmış. Kayseri'de üçüncü sıradaymışız biz. Adana'da falan bayağı geri durumlardaydık da yani ben böyle olmasını beklemiyordum bu kadar çalışmaya falan. Toplamda biz ne kadar il kazandık bilmiyorum da yani Türkiye haritası Polloşa döndü. Bu ne bu böyle, ben anlamadım ki. Her taraf bir kısım mavi, rengi gökkuşağı oldu harita, anasını satayım. Ama burada biraz da halkın suçu var. Şundan dolayı her parti kur oy verelim dediğiniz insan parti kurarsa olacağı bu. Kim çoğunluk, kim burada şey, yani anladığım kadarıyla seçimin neticesinde AK Parti on dokuz seksen iki ile birinci olmuş. Kendi partimiz on dokuz virgül sekiz ile ikinci olmuşuz. C H P üçüncü olmuş. İyi Parti dört, M H P beş diye sıralanıp gidiyor. Böyle olmamalıydı bu şey de ama gene bizim için züğürt tesellisi gibi bir şey oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı artık partimizin, e, adayı. O kazanmış. Ankara'da biz ipi göğüslemişiz. Kayseri'de ipi göğüslemişiz mi? Hayır. Kayseri değişmiş. Konya ilk defa AK Parti'nin eline geçmemiş. Hayret. İyi Parti bayağı sükse yapmış ama gerçekte böyle olur mu bilmiyorum. Harita bu şekilde. Şimdi videoyu bitirmeden önce de bugün ayın yirmi altısı. Bu videoyu çektiğim tarih yirmi altı Mart iki bin yirmi dört Salı. otuz bir Mart seçimleri içerisinde ben mesela çok böyle siyasetin içerisinde olmak istemediğimden, hoşnut olmadığım için, son yapılan seçimlerin ardından da çok oy kullanmaya hevesim kalmadığı için ben otuz bir Mart seçimlerinde oy kullanmayacağım. Ama bir tahminde bulunmak gerekirse İstanbul ve Ankara için özellikle zaten seçimin kaderini ilgilendiren iki tane önemli bir şehir var. Hatta İzmir'i de buna sayabilirsek yerel seçimler üç tane şehrin arasında geçecek. İstanbul, Ankara ve İzmir arasında. Bunlara bir yorumda bulunmak gerekirse İstanbul, naçizane bu benim kendi şahsi yorumum, daha seçim başlamadan beş gün evvelinden yorumları yapıyorum. Hani bana göre bence Murat Kurum yüzde kırk bir ile alacak gibime geliyor. Ekrem İmamoğlu yüzde otuz altılarda otuz yedilerde, çok hani böyle açık ara bir fark yok ama yüzde iki buçuk üç az oy oranıyla Ekrem İmamoğlu bence kaybedecek gibi. Bu benim.
Bu benim kendi fikrim. Tamam.
Ankara'da ise Mansur Yavaş yüzde kırk beş, kırk dört de olabilir. Yani kırk beş kırk dört arasında bir oyla seçimi önde bitirebilir. Turgut Altınok yüzde otuz dokuz kırk bir. Orada da böyle bir yüzde üç dörtlük bir oy farkıyla ben AK Parti'nin kaybedeceğini düşünüyorum. Yani İstanbul'da Murat Kurum, Ankara'da Mansur Yavaş'ın kazanacağını düşünüyorum. İzmir'de ise arkadaşlar bazı teyzeler var mesela.
C H P odun koysa C H P'ye vereceğim.
Ya bunu diyen bir insan ne olursa olsun oy verecek ona. Dolayısıyla ben orada yine bir oy tahmininde bulunmak istemiyorum ama en az yüzde elli iki ile elli üç ile de C H P'deki oradaki adayın, e, ismini bilmiyorum ama C H P'nin orada seçimi kazanacağını düşünüyorum. Hamza da yüzde kırk bir falan alır gibime geliyor yani. Bunlar benim kendi kişisel tahminim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Son size şöyle bir mesajda bulunacağım. Çok da siyasi polemiklere bulunmayın. Seçimler gelip geçicidir. Arkadaşlıklarınızın arasını seçim gibi sıkıntılı durumlarla, siyasi parti gibi kirli işlerle falan aranızı bozmayın. Çok fazla kavga etmeyin. Bugün seçim olur, yarın olmaz. Yine yüz yüze bakacak insanlarsınız. Arkadaşlarınızın hatırını gönlünü kırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Siyasi parti şeyi işareti değil arkadaşlar. El salladım ben böyle. Yani gönül isterdik şöyle afilli bir balkon konuşması yapalım ama maalesef hevesimiz kursağımızda kaldı. Oyunda bile birinci olamadık. İstanbul ve Ankara kaybedildi. İstanbul ve Ankara'yı kazandık. Bu bizim için önemli bir şey mi değil mi? Onu da anlamış değilim. Sevineyim mi, üzüleyim mi? İki buçuk saat tuttuk okulun bahçesinde bunu oynadık. Beynim siyasi şeyler görmekten artık yoğuşmaya başladı. Bu seçim olmadıysa hedef iki bin yirmi sekiz, hedef iki bin otuz iki, hedef kırk, hedef ya...
Yarrak!
İçime dert oldu, bir tane balkon konuşması yapayım ya bari. İstanbul'la Ankara'yı kazandık. Boru mu oğlum bunlar? Türkiye'nin en büyük ikinci partisinin genel başkanı var karşınızda. Yakın Türkiye Partisi iki bin yirmi sekiz, sekizde olmadı, iki bin otuz iki, kırk artık peşinizdeyim. AK Parti.
Daha yani karnın acıdı, sesin çıkmıyor da ekmeği yedin, götün kalktı pezevenk. Çıkın şuradan.
Y S K'nın verilerine inanmayın. Anadolu Ajansı'nın verilerine inanmayın. Biz öndeyiz. Öyle bir şey yok. Ya. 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 Ya Allah kahretmesin. Yapıyorum lan, içimden geldi. Ya bundan sonra söyleseniz ne olur, söylemeseniz ne olur. K
Kazanıyoruz. Millet kazanıyor, millet.
iki bin yirmi sekiz seçimleri için sizlere son olarak şunları söyleyerek cümlelerimi tamamlamak istiyorum. Vergileri hazırlayın. <laughs>